Merhabalar, Kahve Sunumları kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir istediğim anthropologie kavanozlardan sipariş ettim. Eğer siz de almayı düşünüyorsanız belki bu video size yardımcı olacaktır. Yurt dışından sipariş ettim bu ürünleri ve ciddi anlamda büyük bir meblağ kargo parası ödedim. Siparişimde üç kavanoz ve iki kase vardı. Her ürünün teslim tarihi farklı oluyor ve farklı tarihlerde kargoya verilebiliyor. Siparişinizin toplam tutarı kesinlikle yüz elli euro üzerinde olmamalı ve bu yüz elli euroya kargo parası da dahil. Mesela sipariş etmek istediğiniz ürünün toplam tutarı yüz elli euro ve elli euro da kargo parası var. Bunu iki yüz euro şeklinde kesinlikle sipariş etmeyin. Toplam vereceğiniz kargo parası dahil tutarın yüz elli euroyu aşmaması gerekiyor. Eğer aşarsa ürünlerinizi asla teslim alamazsınız, bilginiz olsun. Bazı ürünler için noterden vekaletname verebiliyorsunuz kargo firmasına. Bu şekilde ürünlerinizi alabiliyorsunuz. Ancak mutfak ürünleri Tarım Bakanlığı'nın da onayı olması gerekiyor ki gümrükten geçebilsin ve ekstradan da gümrük vergisi ödemesi yapmanız gerekiyor. Onun için hiç böyle risk almayın. Eğer bireysel alıcıysanız sadece yüz elli euroluk sipariş vermeye özen gösterin. Siparişinizi verdikten sonra kargo süreci şu şekilde işliyor. Yurt dışında Aramex firmasıyla kargonuz yola çıkıyor. Bunun için sizden S M S ile T C'nizi istiyor. Size bir S M S geliyor ve aynı şekilde mail de geliyor. Bunları iyi takip etmeniz gerekiyor. Burada S M S'i yanıtladıktan sonra kargonuzun, e, süreci devam ediyor. Türkiye gümrüğüne geçiş yaptığında U P S'e teslim ediliyor ve U P S size bununla ilgili yine bilgilendirme S M S'i ve maili atıyor. U P S de sizden ürünle ilgili ve sizinle ilgili bilgiler istiyor. Öncelikle ticari mi yoksa bireysel mi bunu, e, talep ediyorsunuz? Onunla ilgili bilgi vermeniz gerekiyor. Onun dışında verdiğiniz kargonun içerisindeki ürünlerin faturasıyla ilgili iki ürün geliyorsa iki ürünün bilgisi. Eğer bütün siparişiniz geliyorsa bütün siparişinizin fatura bilgisini paylaşmanızı bekliyor. Ayrıca kredi kartınızdan çekilen tutarın görselini de sizden yine yüklemenizi bekliyor. Bu bilgileri gönderdikten sonra U P S'in anlaşmalı gümrük müşavirleri bu işlemleri sizin adınıza devam ettiriyor. Siz bu adımda kesinlikle herhangi bir şeyle uğraşmıyorsunuz. Burası gerçekten sürecin en güzel kısmı. Gümrük müşavirleri en fazla bir iş gün sonra size bununla ilgili artık, e, sonucu iletiyor ve size bir S M S geliyor. Bununla ilgili şu kadar vergi çıktı. Bunu ödemek için şu linkten gidin, şu tutarı ödeyin şeklinde. Bu size iletilen vergi tutarı da döviz üzerinden hesaplanıyor ve yirmi dört saat boyunca geçerli oluyor. Eğer yirmi dört saat içerisinde o ödemeyi yapmazsanız daha sonra yeniden hesaplanıyor. Döviz artarsa artacaktır, düşerse düşecektir ama birkaç lira oynar. Bunlarla hiç uğraşmak istemiyorsanız yurt içinde satan birini de bulabilirsiniz.